Herkese merhaba. Bugün on bir ve on iki Mayıs tarihlerinde halka arz edilecek olan BİEN Yapı Ürünleri, Sanayi, Turizm ve Ticaret A Ş'nin şirket bilgilerini ve halka arz detaylarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ankara'da kurulan şirketin temel faaliyetleri, karo ürün grupları ve seramik sağlık gereçleri ürünleri üretimi ve satışlarıdır. BİEN yüz altı adet bayisi, üç bin beş yüz adet satış noktasıyla doksan beş ülkeye ihracat gerçekleştirmektedir. Şirketin toplam satışlarda ihracat payı yüzde yirmi birdir. Şirketin aktif tesisleri olan Bilecik, ikinci Organize ve Bozüyük tesisleriyle birlikte inşası devam eden Çinli tesisi bulunmaktadır. Halka arz detaylarına baktığımızda bir adet lotun kırk iki nokta seksen T L fiyattan satılacağı belirtilmiştir. Bu fiyatın yüzde otuz iskontolu olarak tespit edildiğini belirtmek isteriz. Satılacak lot sayısı ise ek satış dahil yaklaşık seksen altı milyon lot olacaktır. Bu satışın yaklaşık yetmiş iki milyonu sermaye arttırımı, on dört milyonu ise ortak satışıyla karşılanacaktır. Halka arzdan elde edilmesi beklenen net gelir ise yaklaşık iki nokta dokuz milyar T L'dir. Halka arzdan elde edilecek gelirlerle şirketin Çin'deki yeni fabrika yatırımının sonuçlandırılması ve işletme sermayesinin güçlendirilmesi planlanmaktadır. Şirketin finansallarına baktığımızda ise BİEN'in net satışları iki bin yirmi iki itibarıyla yüzde yüz yirmi altılık artışla yaklaşık beş nokta iki milyar T L seviyelerine ulaşmıştır. Şirketin iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında brüt kâr marjına baktığımızda ise sırasıyla yüzde yirmi dört, yüzde otuz dokuz ve yüzde yirmi altı brüt kâr marjlarına ulaştığını görmekteyiz. FAVÖK marjına baktığımızda son iki yılda sırasıyla yüzde yirmi bir, yüzde otuz beş olup iki bin yirmi iki yılında yüksek enerji maliyetlerinin etkisiyle yüzde yirmi üç seviyesinde gerçekleşmiştir. otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla şirketin ticari borçları bir önceki seneye kıyasla yüzde yüz oranda artışla yaklaşık bir milyar T L olmuştur. Şirketin ticari borçlarındaki ciddi artışın ana sebebi elektrik ve doğalgaz maliyetlerinin artması ve buna bağlı olarak enerji maliyetlerinin toplam maliyet içerisinde ağırlığının otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yüzde yirmi dokuz nokta beşten yüzde kırk yedi nokta üçe yükselmesidir. Son olarak net dönem karına baktığımızda iki bin yirmi yılında altmış yedi milyon T L olan net dönem karı iki bin yirmi bir yılında satış ve kâr marjındaki artışa bağlı olarak yüzde yedi yüz altmış dokuz artışla beş yüz yetmiş dokuz nokta dokuz milyon T L'ye yükselmiştir. otuz bir on iki iki bin yirmi iki itibariyle net kar bir önceki seneye göre yüzde elli bir oranda artışla sekiz yüz yetmiş dört milyon T L seviyelerinde gerçekleşmiştir. BİEN Yapı Ürünleri'nin on bir ve on iki Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek halka arzına tüm Anadolu Yatırım ve Anadolubank şubelerinden katılım sağlayabilirsiniz.